Günlük hayatta sıklıkla tüketilen gıdalarla ilgili birçok hata yapılabiliyor. Peki sık yaptığımız ve doğru bildiğimiz yanlışlar nelerdir? Skleroderma kısaca sistemik sklerozis, fibrozis, inflamasyon ve vasküler değişikliklerle seyreden kronik bir bağ dokusu hastalığıdır. Sklerodermanın sebepleri ve belirtileri nelerdir? Profesör Doktor İbrahim Saraçoğlu, hiçbir yerde açıklanmayan 40 yeni küründen biri olan skleroderma hastalığına karşı kürünü ilk kez TRT Diyanet ekranlarında açıklıyor. Özellikle kış aylarında evimizde mutlaka bulunması gereken 10 doğal bitki hangileridir? Sağlıklı yaşamaya dair her şey, Cumartesi 22'de canlı yayınla Profesör Doktor Saraçoğlu'yla Hayat ve Sağlık programında.